Selamlar millet, selamlar güzel insanlar. Tekrardan bir video ile karşınızdayız. Kripto Ichizo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Bitcoin, altcoin, kripto para ve genel borsa incelemesi yapacağız. Arkadaşlar genel manzaraya baktığımızda düşüşlerin sertleştiğini gözlemliyoruz. Neden düşüşler sertleşiyor? Dün bahsettiğimiz sebepten dolayı Avrupa Birliği arkadaşlar burada Amerika'ya net şekilde ticaret savaşında karşılık vereceğini ima ediyor. Yani siz onu yaparsanız biz bunu yaparız. Grönland'a girerseniz biz de asker göndeririz diyor. Ama dün de bahsettiğim şekilde bu Avrupa Birliği'nin atar gideri kısa vadeli oluyor arkadaşlar. Çok uzun vadeli olmuyor. Bizim için endişe edici bir durum var mı? Kısa vade için evet arkadaşlar. Kısa vade geri çekilmeler oluyor. Şu an gördüğünüz gibi altın tarafında da kısa vadeli yükselişler oluyor. Bakın şu altının arkadaşlar son süreçlerdeki yükselişi demiyorum. Son iki yıllık üç yıllık süreçteki özellikle Ukrayna-Rusya savaşı çıktıktan sonraki dikine dikine yükselişlerindeki ana sebep dünyadaki risk ortamlarının artmasından kaynaklı olarak güvenli liman olarak görülmesi. Burada altının doğal artışları da oluyor. Yani dolar değer kaybettikçe, enflasyon arttıkça altın kendi değerini korumayı başarıyor. Ancak arkadaşlar burada çok daha absürt bir manzara var. Şu an altının yükselişi dünyada risk ortamlarının arttığını gösteriyor. Dünyada risk ortamları bittiği gibi biz savaş, barış istiyoruz vesaire dediğinde Trump açıklamalar bile geldiğinde altında anlık pik düşüşler görüyoruz. Ama sonrasında dünyadaki risk ortamları devam edeceği kesinleştikten sonra altının yükselişi devam ediyor. Dünyada risk ortamları artınca kriptolar gibi riskli varlıklara para akışları yavaşlar arkadaşlar. Para akışları kesilir, hatta para çıkışları olur. İnsanlar çünkü riskli zamanlarda riskli varlık almak istemez. İnsanlar riskli zamanlarda risksiz varlıklara, güvenilir limanlara yönelmeye çalışır. Normal şartlarda bir riskli ortam olduğunda dolara da para girişi olurdu. Ancak arkadaşlar Ocak ayında faiz indirimi olmamasına rağmen, yani faiz indirimi yapmamalarına rağmen burada dolar endeksinde bir yükseliş görmüyoruz. Şu an bir risk ortamı var. Anlık olarak dolara para girişi bekleriz. Anlık olarak dolara para girişinden sonra çıkışlar olabilir ama şu an arkadaşlar dolar endeksinde düşüşler devam ediyor. Euro endeksinde çıkışlar devam ediyor. Şimdi manzara olumsuz gözükse de bizim için olumlu bir manzarada olduğumuzu halen inanıyorum. Dün videoda bahsettiğim manzaraların gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sol gösteriyorlar. Sağ vurmuş gibi yapacaklar ama yumruğu biz atacağız. Burada riskli varlıklarda büyük bir düşüş bekleyenler büyük ihtimal burada riskli varlıklarda ben çok büyük bir düşüş beklemiyorum. Şimdi ne olabilir? Bitcoin mesela doksan binlere geri çekildi. Ethereum üç binlere geri çekildi. Buralarda bir süre toparlayıp geri tekrardan yükseliş hareketi göreceğimizi düşünüyorum. Ama ne olur? Kısa vadeli olarak bu Trump Grönland meselesiyle beraber yok onun askerini vurduk, şunu yaptık, bunu yaptık dedikleri yerde kısa vadeli bir part daha düşüş olabilir. Ama arkadaşlar ben büyük bir düşüş hareketi beklemiyorum. Neden diye soracak olursanız bakın Bitcoin de artık mekanik yapısında burada retest bölgesinde kırılma aşamasına geldiğimizi düşünüyorum. Bakın direnç bölgeleri çok kez test ediliyor. Üzerinde net mumluk kapatma gelmese de, yani net mum kapatması gelmese de bu bölgeler çok fena şekilde kırılmaya çalışılıyor. Bu retest bölgesinde belki bir süre daha toparlarız. Ancak bu retest bölgesinin çok yakın zamanda çok sert bir hareketle kırılacağını düşünüyorum. yüz yirmi binlere mi gideriz? yüz otuz binlere mi gideriz? Net tahmin yapılamaz. Ancak haftalık bantta baktığımızda orta Orta kısa vadede, çok kısa vadede değil, orta kısa vadede ben artık bu trendin bir ay içerisinde, iki ay içerisinde kırılacağını düşünüyorum. Belki de bu kırılım öncesinde, belki de bu para basımı öncesinde, belki de bu faiz indirimi öncesinde dünyaya bir kaos senaryosu gösterilip riskli varlıklardan para çıkışı sağlanıp arkadaşlar sonrasında büyük bir yükseliş hareketi getirilebilir diye burada manzarayı gözlemliyorum. Şu an olan hareketlere bakacak olursak dünya tam durdu durulacak diyoruz. Barış dönemi falan filan derken yeni bir savaş patlak veriyor. Habire böyle ortam ne zaman düzeldi desek, borsalar ne zaman güzel gidecek desek arkadaşlar tersi bir şekilde dünyanın bir yerinde bir haber patlak veriyor. Genelde bu haber Amerika tarafından çıkıyor. Amerika bu tarz haberleri veriyor. Belki de arkadaşlar Amerika para basımı öncesinde kimsenin burada riskli varlıklara geçmesini istemiyordur. Dolarda kalın, bakın biz para basacağız, dolara değer kaybettireceğiz ama size bunu çaktırmak istemiyoruz diye düşünüyorlardır. Ben şu an manzaranın bu olduğuna inanıyorum. Ne kadar çocukça basitçe gelse de aslında basit değil. Burada manzaranın bu olduğuna inanıyorum ve önümüzdeki süreçlerde bunu göreceğimizi, teker teker bahsettiğimiz senaryoların gerçekleşeceğine net şekilde inanıyorum arkadaşlar. Herkesin inancı zayıflıyor. Burada yok kriptolar bitti, kriptolar battı, şu olacak, bu olacak. Kriptoların geçmiş tarihine bakın. Umutlar tükendiğinde arkadaşlar, ümitler bittiğinde, artık bezdik, artık çıkıyoruz, bana ne ulan denildiğinde arkadaşlar kripto paralarda işte o zaman bir rally patlak veriyor. Ne zaman ralliler patlak vermiş? En büyük düşüşlerden sonra, uzunca bekleme sürelerinden herkes bezdirilip bıktırıldıktan sonra Amerika'nın para basım sinyali geliyor. Para basım sinyali gelmeden önce de aslında burada hareketler geliyor. Ancak burada genel manzaraya bakacak olursak Amerika'nın para basımıyla beraber, dünyada likidite bolluğuyla beraber arkadaşlar kriptolara da büyük bir para akışı başlıyor. Şimdi biz ülkelerin para basım süreçlerini inceliyoruz. Bakın burada tüm ülkelerin verileri var. Amerika para basımı yapmıyoruz dese de bankalara gecelik borç veriyor. Bu borçları geri almıyor arkadaşlar. Bu borçlar bir süre sonra mortgage kredisi olarak oraya buraya dağıtılmaya başlanacaktır diye tahmin ediyorum. Türkiye'ye bakıyorum. Kendi ülkemizde para basımları devam ediyor. Japonya'da para basımları devam ediyor arkadaşlar. İtalya'da, Yunanistan'da, burada Fransa'da ve birçok ülkede, Almanya'da, Çin'de, Kanada'da, Brezilya'da, Ermenistan'da bile para basımları devam ediyor. Dünyada bir parasal genişleme var. Kim ne derse desin var arkadaşlar. Ve bu parasal genişleme bize gösterilmemeye çalışılıyor. Parasal genişleme var ancak kredi muslukları daha açılmadığı için, bakın para var, dağıtılacak, dağıtıma hazırlanıyor. Ancak kredi muslukları açılmadığı için biz bunu kriptolar gibi riskli varlıklarda net şekilde göremiyoruz. Ama sonraki süreçlerde, önümüzdeki süreçlerde bu A B D'nin öncü seçimlerinden sonra iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde beş altı aylık bir süreç kaldı. Öncü seçimlerinden sonra arkadaşlar eğer Trump başta kalırsa, Trump başta kalsın kalmasın bu süreç böyle gidecek.
Ee, Trump başta kalırsa daha hızlı olur. Trump başta kalmazsa gene arkadaşlar istediğimiz şekilde gitmeye devam ederiz. Ama Trump olursa beklediğimiz senaryolar erken gerçekleşir. Diğer türlü daha uzun vadeli kademeli kademeli yükseliriz. Trump da dikine dikine yükselir, anlık düşer, dikine dikine yükselir, anlık düşeriz. Ben senaryonun böyle olacağına inanıyorum. Şu anki düşüşlere de takılmıyorum arkadaşlar. Avrupa Birliği geri adım atacaktır. Amerika ile masaya oturacaktır. Ve bu sürecin sonunda da borsalar düştüğü yerden çok hızlı şekilde kalkacaktır. Bunları söyledikten sonra artık videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmanızı yapın. Bakın dün bir şeylerden bahsettim. Ondan önceki gün bir şeylerden bahsettim. Şu olur bu olur dedik. Kısa vade istediğimiz şeyler olmadı. Çok kısa vade istediğimiz şeyler olmayabiliyor. Bundan dolayı lütfen bana göre işlem almayın. Kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar. Ama ben kendi bildiğim yolda yürümeye devam ediyorum ve bu yolda yürümeye devam edeceğim. İnandıklarımın arkasında durmaya devam edeceğim. iki bin yirmi yılında da aynı şeyler olmuştu. iki bin yirmi yılının öncesi yıllarda, yani iki yıllık süreçte Ethereum'un anormal düşüşlerini görseydiniz şu anki süreçlerde neden bu şekilde olumlu olduğumu, neden bu şekilde olumlu baktığımı da anlardınız. Geçmiş geleceğin aynasıdır. Geçmişte olanlar gelecekte olmayabilir falan filan deseniz de parasal genişleme döngülerinde kriptolara her dönemde para girişi olmuş. Şu an kriptolardaki düşüşün ana sebebi de parasal daralmadan sonraki arkadaşlar likidite yoksunluğudur. Likidite sağlandığında ben genel manzaranın çok hızlı şekilde toparlanacağını ve bahsettiğimiz senaryoların teker teker gerçekleşeceğine inanıyorum. Bunları söyledikten sonra artık videoyu sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bizleri takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.